Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan.
Ben Ömer.
Bugün yanımda tekrardan kardeşim var. Bu sefer C S G O'da ikimiz yoldaş atıyoruz. Aynen. Alkış. Heh, aferin, tamam şimdi oldu. <laughs> Eee nasılsınız arkadaşlar? Çoluk çocuk nasıl? İyi mi? Bu karantina günlerinde video depoluyorum, depoluyorum bol bol. Çünkü bizim de canımız sıkılıyor. Hem aynı zamanda hem video çekmiş oluyorum, hani size bir video sunmuş oluyorum sizin de canınız sıkılmasın diye. Hem de aynı zamanda ben de vakit geçiriyorum. İyi oluyor yani. Karantina günlerinde patlamamak için. Aha aha rezilliğe bak, Allah kahretsin. Lan salak, bana niye sıkıyorsun sen?
Yanlışlıkla adamı vuracak ben.
Bana sıkma diyor. İki canım kaldı, öldüm ben.
Dibime girmişsin oğlum sen.
Sen o iki kişi, iki kişi öldür var ya, helal olsun sana ya. Daha başlar başlamaz kavgayla başlıyoruz.
Geri, gerizekalı lan.
<laughs> Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Aha öldürdü ya lan. Helal lan.
Hayır, ölmüyor. İyi de burada herhalde. Ha.
Oğlum ha asist almışım. Tamam. Asistim var gene.
Ya nerede bu adam oğlum?
<laughs> Hiç yoktan iyidir.
Diğeri öldü herhalde. Öldü mü?
Ne ölmesi oğlum? Öyle maç bitiyor komedimiz.
Oğlum vallahi.
İçip gelmiş arkadaşlar bu oyuna. Ne için? Aha. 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 Eğime bak eğime. Bak eğime bak arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi de
Bak bak. Vay salak.
oğlum vuruyor vuruyor ölmüyor.
<laughs> Ne oluyor ya? O ses nedir?
Bir şey
Neyse ben Windows'dan gidiyorum. Sen kapıdan git. Okey mi?
Tamam. İyi lan bu ya.
Arkadaşlar bu e, sürekli C S G O gelmeyecek yani <laughs> şimdi nasıl desem. Geçen videoda anlattım ama. Aha! Aha!
Ne yaptın oğlum?
Nasıl oldu lan?
Nasıl aklına kadar Uğur mu geldi?
<laughs>
Uğur geldi birden.
Aynen. Kişi de vurdum, gördüğünüz gibi proyum. Şey diyeceğim, e, sürekli C S G O gelmeyecek. Niye C S G O gelmeyecek sürekli? Çünkü sıkılırsınız. Yani ben ben de sıkılırım. Devamlı C S G O, C S G O artık yani bir süreden sonra bunaltır yani insanı.
Ya
O yüzden başka oyunlar da çekebiliriz ama tek çekerim yani hikayeli oyunları. Onların oyunları da kardeşimle. Geçen videoda da anlattım ama bir daha anlatmak istedim yani. Niye öyle bir şey istediysem. Malık. Hocam bunu da vurdum.
olsun.
Ne var bunun? Bunun neyi var? Al bunu. Allah kahretsin. A K sandım ya. Zaten A K'de kötüyüm ki.
Ya ama bu adam ölmüyor oğlum, adam ölmüyor.
Kaç vurdun?
Ha bayağı vurdum valla.
Ya görmedim oğlum kaç vurduğunu.
Omzuna omzuna vurdum adam. Mutfak.
Yürek yemiyor. <laughs> Göt yemiyor. Yürek yemiyor ne ya?
Üç kişi vurmuş lan, bir kişi vurmuş.
Aha onu da vurdum. Aha. Vallahi bugün var ya şanslı günümdeyim herhalde. Yemin ediyorum.
Ya ben bir pro. Aha.
A W P almayacağım. Avuk aldım. Yanlışlıkla aldım onu da.
Aha ben de alkadım valla.
Neyse.
Aldım.
Ne yapalım ezik.
Neyse.
<laughs>
Bomba. Ama zaten yanıcı bomba bir işe yaramıyor ya.
Ya nereden gideceksen git ya. Ben sana karışmıyorum.
Aynen ben de ya.
Ama benim klasik window.
Ben de yasam Windows'da olur mu? İkimiz bir bir kişi.
Gel de öl. Bak gel de öl. Öldürdü beni. Al işte. Zaten sen öldürseydin var ya, yemin ediyorum kurban keseceğim.
Oha ama. Oğlum Allah kitap vurdum lan.
He he vurdum.
Hoppa, kanla kanla vurdum. Ayı ölmesi lazım onu. Ayı.
Vurdum sanıyor da vurmuyor işte arkadaşlar, cahil oldu. <laughs>
Ya bir, bir asistim var ya.
Yazık.
Ne diyorsun?
Vurma lan. Şaka yapıyorsun, vurmuyor.
Kaçta bitiyordu maç?
Ha sekizde bitiyor ya, sekiz ya dokuz mu öyle bir şey var oğlum.
Ya sekiz sekiz. Aa, adam kapıdan geldi. Lan mikrofon mu?
<laughs>
Oğlum dur lan dur dur.
Arkadaşlar şu an <laughs> geçenki gibi kulaklığı mikrofonu iki bilgisayarın arasına koyduğumuz için şu an mikrofon düştü bir dakika. Ömer onu ayarlamaya çalışıyor.
Oğlum.
Öldüm ben. Bir dakika ben ayarlayayım onu.
Ebe oğlum sen öl lan öl. Öl sen. Allah aşkına öl lan. Yemin ederim adam ölmüyor.
Ha şu an ayarladım aynen.
Adam hile olmuş olmuş.
Yani hilesi oğlum, sen oynayamıyorsun. Hilesi ben nasıl öldürüyorum oğlum? Bak beş kişi öldürdüm, adam ol.
Tamam
Öp. Öp beni, elimden öp beni.
ya yürü. Yürü git lan kafana vurup çocuğu.
Karşı takım da beş kişi.
Beş kişi mi?
Evet üç iki şu an durum, bakalım. Sonumuz ne olacak? Oğlum ben de aynı yerden niye geliyorum? Gerizekalı velet. <laughs>
Bir bakayım. Adam çok pro oynuyor.
Aha bak buraya da geliyor.
Gel lan buraya.
Oğlum var ya öldüreceğim şimdi seni. Ha.
Oraya gelmiyorum lan.
Kafana sıkacağım ma.
Nerede lan bu? Ay, ay. Bak gel lan buraya gel. gel. Ölsene oğlum Allah kitap adam ölmüyor.
Ya öldüremiyorsun işte ya. Ölsene.
Nasıl ölmüyor ya?
Ben şimdi bak bak. Arkadaşlar izleyin, ben şimdi Rezal'ın ikisini de öldüreceğim bak izle. <laughs> Niye inşallah öldürsün diyorum. Kaybetmek mi istiyorum maçı? Ha öldürdüm bak, bu bir.
Ya ama oğlum sen vallahi nasıl bilmiyorum.
Hani ben hileyim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hile mile değilim, görüyorsunuz. Vallahi değilim bu. Ne?
Yemin ederim adam ölmüyor.
Ananamı.
Ha.
Arkamdaymış, Allah kahretsin.
Ne dedim o adam çok iyi oynuyor oğlum.
Kim o?
Pis Halit
Kaç level? Leveline bakma belki bilmiyorum.
Avrupa'da normal.
Neyse ben şu an başka yerden gitme planı aldım.
Hayır. Normalde altta iyiyim. Altta iyiyim. Basit yerlerde falan altta iyiyim de. Bu.
Hadi kes kes boş muhabbet.
Ne diyorum?
<laughs> Boş muhabbet. Kes tıraşı.
Boşuna arkasını. Ne diyorum lan?
Bir şey demiyorum kardeş. Anlamasın.
Anlamıyorlar mı?
Anlamıyorum zaten. <laughs>
Kapıdan geleni bekliyorum. Kapıdan bir gelse gelecek ya. Hep bu kapıdan geliyor.
Ya camdan gelecek ya da çift kapıdan ama şu an.
Allah belanı gel lan buraya.
Ya bir kişiyi de öldür ya.
Oğlum adam öldüremiyor lan, öldüremiyor.
Allah kahretsin ya.
Bak adam çok hile ya. Vallahi.
Çok hile he hile. Ben nasıl öldürürüm o zaman o adamı?
Ah ah öldürdüm adamı.
<laughs> Allah gene altmış beş vurmuşum ben ama. Sen can, canını biraz atmıyorsun oğlum.
Birini omzuna vurdum.
Arkadaşlar işte takım arkadaşımız kötü olunca böyle oluyor gördüğünüz üzere. <laughs> Şu an yanımdaki ne? <laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Bu videodan sonra.
Ne? Aha arkadaşlar beni tehdit etti. yüz elli beş ararım.
<laughs>
<laughs> Videodan sonra görürsün diyor.
Bir tane yollar yakın ara. Oğlum o yanıcı bomba değil mi?
Bak aynı yerden geliyor bak.
Allah belanı ananı.
Öleceğiz şimdi, ikimiz de öleceğiz. Gerizekalı çocuk seni.
Oğlum adam sistem vuruyor.
Ya siktir git başka yere git.
Adam sistem vuruyor.
Lan ne oluyor, kapıyı kim kapatıyor?
<laughs> Adam sistem vuruyor. Ya.
Bak hile iki kişiye vuruyor. Salak.
Ya.
<laughs> Allah Allah. Evet şu an beş üç durum.
Oğlum maç, maç çok çok.
İkinci rounda geçiyoruz arkadaşlar, bakalım kim kazanacak.
Geç çok çabuk maç.
Sizce kim kazanır? Biz de biz kazanırız.
Oğlum sekiz kişi ölmüş, ben var bir kişi öldü.
Tabi yazık sana. Yani Tek nine ve Flash.
Ben de böyle aldım. Ben de aldım aldım.
Özenti.
Ya aaa tekrar gitti.
Ne oluyor lan?
Neyse blokumu alırım. Ya şu bombayı bir git ya. Ben bombayı istemiyorum ya.
Şimdi ben büyük ihtimal camdan geçeceğim için öleceğim.
At git çoktan.
İzleyin.
Ben, ben arka taraftan geçiyorum. Her zaman benim klasik film var arka taraf. Ben terörist olunca daha pro oynayamıyorum.
Ölmedim ya la. Büyük ihtimal onu bala götürdüm ama emin de değilim yani.
Oğlum bu adam nerede? Bu adam nerede?
Allah kahretsin. Bu salan silah nerede lan? Altın olsun. Oğlum bunun da mermisi yok. Ya bir kişi öldür var. Onu öldür bak. Onun canını bayağı azalttım. Helal olsun. Vallahi öldürdü ya.
Oh be.
Şükür be.
Ölmedi şu.
Ne zaman öldüreceğiz diye vallahi burada kaç kişi bekliyor seni.
Kaç kişi? Kaç kişi bekliyor?
Bilmiyorum. <laughs> A K aldım. A K'de kötüyüm ama
Oğlum bu kimin grafikisi? Senin mi?
hayır, onlarındır. Benim grafikim yok ki.
Var ya lan.
Fakirlik böyle oluyor.
Lan yürü git, bir sürü grafikim var kullanmıyor.
Kus.
Ah ya bir sürü grafik.
Yalancı değilim ben. Ananayım. Hiç kimse vuramadım galiba. Bak ona vur, helal olsun sana.
Ölmüyor bak adam ölse adam
Ölmüyor. Silah sekiyor çünkü. Gerizekalı üstüne doğru sıkıyor. Araba sıkmıyor ki sen.
nereden görüyor?
İzliyorum seni. Ölünce.
Allah.
Nereden görüyorsun diyor. Allah'ım.
Oğlum bak bu videonun sonu gördüm.
Arkadaşlar hala tehdit ediyor.
<laughs> Ne diyorsun Allah Allah.
<laughs> Gördüğünüz gibi hepiniz bunu şikayet edin lütfen.
Allah Allah yürü git.
Adını soyadını her şeyini biliyorum. Evin adını da biliyorum.
Allah Allah. Kalabalıkta yakından, kalabalıkta yakından atarım.
Tehdit ediyor beni. Çok korkuyorum şu an. Aman Allah'ım.
Tenhada. Kalabalıkta yakından atarım. Tenhada affı yok.
Flash T V oyunculuğu. Aman Allah'ım. Flash T V.
Tenhada affı yok be. Tenhada affı yok.
Ya ne diyorsun be? Ben seni dinlemiyorum bile şu an.
Affı yok, affı yok. Ana, ay ölsene ölsene Allah aşkına. Adam öl öl öl.
Ölüyor oğlum da sen oynayamıyorsun. Bak şimdi ölüyor.
Ha öldü ben kazandım.
Siktir git, doksan yedi vurmuşum. üç canı kalmış, Allah kahretsin ya.
Bir de silah, bir de silahlara bakıyor gerizekalı.
Öf.
Niye silah bakıyorsun yani?
Ya sıçayım. Neyse dur, biz kazanırız bak. yedi, yediden çevireceğim bu maçı, izle.
Ben bu adamı neyle vursam diye düşünüyorum. Pompalı alsam mı ya?
Bak şimdi ben bu maçı çeviririm.
Pompalı aldım pompalı.
Ben bu maçı kazandıracağım.
Ya evet.
İnanma.
Allah kahretsin. Allah cezanı versin bilgisayar kadar. Tuşu çıktı bilgisayarın.
Oğlum ne oluyor bismillahirrahmanirrahim.
Aha bak biri öldü.
Adam öldü.
Hadi bunu da öldüreyim. Bak kaç? doksan beş vurdum, beş canı var. Allah rızası için öldür. Yemin ederim öldürmezse var ya seni gebertirim çocuk.
Ben bunu öldü değil mi?
beş canı var, beş. beş pompalıyla vurma sana.
Tamam ben bunu.
beş canı var diyor. beş. Bir tane sıkacağım lan. Ha? Oh be.
Ne var lan bunun lan?
Onu da öldürmesi de var ya, yazıklar olsun.
Öyle öyle olsun.
Şükür öldürdü. Ne?
Öyle olsun. Buna bak.
Kim laf söyledi?
Niye benim, niye benim vur, vurmama laf söylüyorum?
Ya oynayamıyorsun abi.
Bak vallahi kafam. Bak bana ver.
Kes. <laughs>
Git git.
Kaç canı kaldı?
Altı x. Oo altmış iki can. Oğlum benim canımı niye düşürdü?
Vurdum ya.
Vallahi sen yapmadın bunun için.
Oğlum zaten devam ediyor.
Tamam ben de. Yok yok. Değil mi?
Aha ona vallahi nasıl öldürdüğümü şu an ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Vallahi getir buraya bilmiyorum. Aa.
Anan ama ya. Ama tövbe yarabbim olmaz ya. Bu ne ya?
Bitti maç. Bitti ya.
Ne bitti? Dur dur. üç bak. Ben bunu beraber bitireceğim.
Neyse ben Galil aldım vallahi. Ben Galil aldım.
Ben bu maçı beraber bitireceğim arkadaşlar. Bak güveniyorum kendime. Çok hırslıyım. Evet.
Çok güvenmiyorum.
Windows'dan gitmeyeceğim. Sen bak benden geliyorum, bana bak bana bana bak bana.
Al şu bombayı. Ben oradan gidemem. Ben oradan gidemem abi ya.
Ben de gitmeyeyim o zaman.
Salak.
Ben burada bekliyorum. <laughs> Akşama kadar burada beklerim vallahi. Belki buradan gelir.
Ben bombayı aldım ya Allah.
Flash'ı boş yere attım.
Valla ben bombayı aldım ya Allah diyeceğim.
Bak buradan geliyor bak bana bak mal.
Ya Allah.
Sana bak ha. Bak ölecek şimdi izleyin. Öldü mal.
Bana bak söyle. Bana bak söyleme.
Sana laf söyleme.
Oğlum nereye gittin? Tabi tabi ışınlanmış. Ya Allah demeyeceğim sen.
Işınlanıyorum he.
Nerede bu adam? Neredesin lan?
Aha çok heyecan yaptım. Allah kahretsin.
Vallahi benim de kanım aktı.
Ne? Oğlum ya elli iki saniye. Bak saniye bitene kadar acaba kim kazanır? Aha öldürdü bir kişi.
Oh be!
Arkadaşlar kurban keselim hadi.
Ya Allah! Allah!
Allah kahretsin kimde? Nerede bu? Allah belanı versin, öldür onu. Arkanda lan beysiz. Ya salak arkanda diyorum. Allah kahretsin ya.
Abi ne çabuk bitti video ya.
Ne video da bitti, maç da bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle kısa oldu. Gene kavgaya da geçti ama olsun. Ben zevk aldım yani az da olsa.
Evet.
Kaybettik ama o da olsun. <laughs> Sağlık olsun diyelim.
Aa.
İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.